ORHAN UĞUROĞLU. 23 Mart 2025. Yeniçağ. Yazı başlığı: AKP iktidarının kumpasları. 2008'de Anayasa Mahkemesi'nde yargılanan AKP'nin tek bir oyla kapatılmaktan kurtulduğunu unutmadık. Anayasa Mahkemesi'nin laiklik karşıtı odak olduğunu karara bağlayarak AKP'nin hükümlü parti olduğunu unutmadık. FETÖ'nün tetikçi savcısı Zekeriya Öz'ün AKP iktidarı tarafından görevlendirilmesiyle 2008'de kurdukları Ergenekon kumpasını unutmadık. FETÖ'cülarla AKP'lilerin 2010'da el ele vererek Balyoz kumpası kurduklarını unutmadık. Dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın "Ben bu davaların savcısıyım" dediğini unutmadık. Ergenekon ve Balyoz kumpas davaları ile Mustafa Kemal'in askerleri olan şerefli Türk subaylarını ve aydınları yıllarca esir tuttuklarını unutmadık. AKP'li milletvekili tarafından yıllar sonra askeri vesayeti kaldırmak için Amerika ve FETÖ ile işbirliği yaparak Balyoz ve Ergenekon operasyonlarını yaptı itirafını unutmadık. AKP'li Bülent Arınç'a siyasi suikast kumpası ile gururumuz Türk subaylarının AKP iktidarında görevli FETÖ'cü polisler tarafından tuzağa düşürüldüğünü unutmadık. Kozmik Oda baskını ile devlet sırlarının FETÖ'cü hakim ve savcılara Erdoğan'ın talimatıyla verildiğini unutmadık. AKP iktidarının yargının her hücresine FETÖ'cülerin doldurularak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölünmez bütünlüğüne karşı paralel devlet yapısı kumpası kurduğunu unutmadık. 26. Genelkurmay Başkanı Orgeneral İlker Başbuğ'un silahlı terör örgütü kumpası ile 26 ay esir tutulmasını unutmadık. Ergenekon ve Balyoz kumpaslarında hayatlarını kaybedenleri unutmadık. Fenerbahçe'ye şike kumpası kurduklarını unutmadık. Haklarında yolsuzluk iddiası olan İstanbul ve Ankara başta olmak üzere AKP'li 5 belediye başkanının zorla istifa ettirdikten sonra yargıya talimat vererek onları yargılanmaktan kurtarmak için sağladıkları siyasi kumpası unutmadık. 17-25 Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonlarını unutmadık. AKP'li 4 bakan ile Başbakanın oğlu Bilal Erdoğan'ın tepelere, videolara yansıyan paraları sıfırlamalarını unutmadık. AKP'lilerin oyları ile mecliste kurulan kumpas sonucu AKP'li bakanların Yüce Divan'dan kurtulduklarını unutmadık. Bayındırlık eski Bakanı Erdoğan Bayraktar'ın, "Ben ne yaptıysam Başbakan Erdoğan'ın talimatıyla yaptım. Ben yargılanacaksam o da yargılanmalı" sözünü unutmadık. Türkiye'yi paralel yapı ile birlikte yöneterek askeriyeye de sızmalarına olanak sağlayan AKP iktidarının 15 Temmuz hain darbe girişimini, MİT'in uyarısına rağmen engellememesini unutmadık. 16 Temmuz'da hayatlarını kaybeden şehitlerimizi ve gazilerimizi unutmadık. Merhum Başbakan Necmettin Erbakan'ın tek bir kelime suçlaması olmamasına rağmen, 28 Şubat Erbakan iktidarının devirmek için darbedir diyerek şerefli Türk subaylarını siyasi yargı kararı ile müebbet hapse mahkum etme kumpaslarını unutmadık. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu Çubuk'taki şehit cenazesinde linç etmek için kurdukları kumpası unutmadık. Kılıçdaroğlu ile Kandil'deki teröristleri birlikte halay çekerken gösteren video kumpasını unutmadık. 16 Nisan referandumunda 3,6 milyon mühürsüz oy kumpası ile parlamenter rejimi yıkarak totaliter tek adam rejimi sağlanmasını unutmadık. Gezi Parkı kumpası ile öldürülen gençleri de, siyasi yargı kararları ile mahkum edilenleri de unutmadık. Seçilmiş milletvekili Can Atalay'ın Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamayarak siyasi yargı kumpası ile cezaevinde tutulmasını unutmadık. Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın siyasi yargı kararı ile tutuklandığını unutmadık. Ekrem İmamoğlu'nun polis ifadesindeki şu tespiti çok önemlidir.
Sorulan sorular göstermiştir ki kumpas, uydurma, yalan ve komplo teorilerinden oluşan mesnetsiz suç isnatları ile gözaltına alındım. AKP iktidarının yaşattığı kumpaslarının sonuncusu anlaşıldı ki, CHP'ye de Ekrem İmamoğlu'na da yaşatılanlardır. Siyasi kumpasları AKP'nin kara lekesi olmaya devam ediyor. Orhan Uğuroğlu'nun, AKP iktidarının kumpasları yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.